Evet Fethican, yeni bir part için merhaba. Yeni günde direkt tek marş çalıştı. Kutup başını sökmüştüm. Geri bağladım. Direkt çalıştı. Güvenmediğimden elektrik kaçağı vardır yoktur. O yüzden üzerinde bırakmadım. Yine benzinde keyifsiz çalıştı karıştırarak. LPG'ye geçince biraz daha toparladı. Şu an LPG'de böyle 900-1000 devirde çalışıyor. Dün mesela 1500'de çalışmıştı. Yine fan müşürü benim kabloyla direkt bağlı. 90'da hararetimiz bekliyor. Bayağı bir dur kalk trafikteydim yarım saattir. 35 kilometre olmuş. Onun haricinde bu bahsettiğim tekerleklerdeki sıkıntıyı bak göstereyim. Direksiyonu görüyor musun? Bak, tutmuyorum şu an direksiyonu. Tekerlekler çok çok riskli. Tekerlekleri değiştiresiye kadar bu arabayla kesinlikle 60'ı 70'i geçme. Hani gümleme ihtimali çok yüksek. Başına iş almasın. Büyük kaza yaptırır. Durduğu yerde herhangi bir yağ su bırakmamış. Zaten bir gün önce bakmıştık. Eksik de yok. Aşağı yukarı şimdi 60-70 kilometre yolum var. Yine söylemem gereken bir şey olursa eklerim. Evet Fethican, ortalama bir gün sonra buz gibiyken marş basacağım. Hiç gaz vermedim. Şimdi çok az gaz vererek çalıştıracağım. Evet, soğukken biraz gaz vermen gerekiyormuş. 74 kilometrede bırakmışım. Hiç yağ su eksiltmedi. Aküyü de sökmedim bu arada. Akü de bak bir günlük durduğunda hiç zayıflamamış. Direkt şrank aldı. Gayet keyfi yerinde. Ayrıca 200 TL'lik LPG ile 74 olmuştu. Tabii şu an benzinde ısınacak. Öyle geçecek LPG'ye. Yani 1.6 Corsa'lar, Tigra'lar ve yine senin akranın Vectra'lar 200 lirayla en fazla giden 90-95 kilometre gidiyordu. En az giden de 75 falan gidiyordu. Bakalım seninki ne gidecek.
Tabii bu şehir içi kullanımda, dur kalk trafikte. Benim güzergahımda çok fazla dur kalk yapıyorum. Durumlar böyle. Şu anda da azıcık gaz vererek tutuyorum. Isınsın, istop etmesin diye gazı bıraktım. Gazı bırakınca bak sersemleşiyor. Çünkü şu anda rolanti valfinin görevini yapması lazım. Tabii yapamıyor. Biliyorsun niye yapamadığını. Evet Fethican, 88 kilometre bitti. Yani ara sıra yüksek kalması mesela şu anda yüksek. Saçmalamasına rağmen şehir içi trafikte güzel. Yakıtın güzel. Evet Fethi, 119, 120 oldu. Yine sorunsuz bir sürüşten sonra istop ettim. Bir sonraki gün marşına basacağım. Yine kontrol ederek. Bu arada bugün aküsünü sökmeyeceğim yine. Kumandayla kilitleyeceğim. Evet. Bu olayımız da güzel çalışıyor. Evet Fethican, bir yakıt ikmali daha oldu. Şu anlık yağ su eksiltmen yok. Her şey yolunda, keyfi yerinde. Kilometre tabii ışık yanmıyor, göremeyeceksin. Şöyle yapalım. Evet. 157. 80'in üzerine 80 koy. 160. İlk gaz 80 küsurda bitmişti. Bu arada gaz bitmedi. Ben şu anda benzin takviyesi yaptım. Evet, şu ana kadar güzel. Tabii ki güzel olmayan şeyler var. Yani düzgün çalışıyor anlamında güzel. Örneğin yolda giderken bir viteste gazı bırakıp geri basmak eziyet. Akış metrenin ve elektronik sistemin düzgün çalışmadığından yavaşça bırakıyorsun, dank diye kapatıyor. Bütün akısları, şanzımanı, motor kulaklarını vuruyor. Kibarca birazcık basıyorsun, dank diye geri alıyor. İşte şanzımanı, vitesleri kim bu hale getirmiş? Sen istediğin kadar düzgün kullan bu arabayı. Gaza minicik basıp bırakmada dank dunk dank dunk vurduğundan uzun vadede şanzıman, akız, diferansiyel, kulaklar perişan oluyor. Çözümü programlanabilir beyin ve ona göre yapılmış tesisat ve çok tecrübeli birisi tarafından yapılmış yazılım. Bu ben değilim ha. <laughs> Evet Fethi. <clears throat> Sıra geldi direksiyona. Fethi, bence arabaya fazla kaliteli duruyor. Neyse.
3 defa dokunduruyor, bir defa da olsa çalıyor. Fena değil. Yarın öbür gün çalmazsa abi burada mı bir hata var deme. Burası bak sağlam çalışıyor. Korna kısmı sıkıntılı. Kaliteliymiş ha. Öyle şeyi büyüteci dandik olanlardan değil. Gayet güzel. Fethican, sanırım bu böyle değildi. Herhalde tecrübe ettiğim sırada bıraktığım bir yerde davarın birisi bunu böyle kırdı. Neyse. Bende bir tane var bundan. Lafı olmaz. Takayım sana kardeşim. Aynan da bu arada yakışıklı oldu. Sticker'ımız da yıllanmış artık. Fethican, bu arada araba genel anlamda çok çürümüş ya. Yani sana şöyle söyleyeyim. Yapmakla uğraşılacak dönemeci karosör olarak geçmiş. Çünkü birçok yerinde parça parça büyük çürükler var. Gittiği yere kadar kullanıp ondan sonra bir hurdalığa bırakmakta mantık görüyorum ben. Çünkü yapmaya kalksan hangi birisini yapacaksın? İçi de. Görüyor musun? Birçok yeri böyle. Bu arada senin arabanda yaşayan canlı harbiden yaşamış ha. Arabanın her bir köşesinde hayat belirtisi var. Evet Fethi. Normalde böyle direkt kabloluydu. Orijinal bir soket buldum. Bunu orijinal soketliye çeviriyorum. Bu arada burada da her şey yolunda. Su aynı koyduğum yerde, hiçbir yere gitmemiş. Yağ da bir gram eksilmemiş. Hiçbir yerden de bir yağ kaçağı, yağ terlemesi vesaire yapmamış. Videolarda söylediğim eksikler, sıkıntılar haricinde makine olarak şu anda güzel. Evet Fethi, aşağıdaki durumda karter tapasından böyle bir dakika orada, pardon bir damla terlemiş kalmış. Akmamış bile. Haricinde karterden sağdan soldan bir kaçak yok.
Krank keçisinde de kaçağın yok. Güzel. Şanzımanın contası terletiyor. Orada biriktirmiş biraz. Karterin ön tarafında da yan tarafında da bir şey yok. Güzel. Evet. Şimdi bunu ben niye kaldırdım? Şu yağ müşürü işi. Bak. Yağ müşürün şurada. Kablosunu görüyor musun? Nerede o kablo? Bak şurada. Şimdi arabayı yere indirdiğinde şu akız biraz daha yukarıya çıkıp ona değiyor. Dönerken onu da muhtemelen oradan sıyırmıştır. Aynen öyle. Sıyırmış kabloyu. O ona değdikçe yağ lambasını yakıyor. Şimdi onu biraz temizleyip, yağ var üzerinde, yalıtıp bantlayıp biraz daha yukarıya cırtlayınca o iş olacak. O işten de kurtulacaksın. Buradan da böyle yukarıya bakınca yukarı taraftan silindir kapağından su borularından falan hiçbir şeyin yok. Aşağı yukarı 200 kilometreye yakında yol oldu. 200 kilometrede bu kadar sıfır hata <clears throat> gayet güzel. Ama köşeye dönüp yolda kalırsan geçmiş olsun. Şaka şaka. O zaman da öyle bir şey olursa ararsın, yanındayız. Ama yaşlı araba, ne yapacağı belli olmaz tabii ki. Evet Fethican, muhtemelen son test sürüşüm. Olabilecek en zor koşulda İzmir'in trafik saatinde şu anda yoldayım. Devrin yüksek kalmasına rağmen LPG'de yakıtı arabanın gayet güzel. Şu anda totalde 190 kilometre yol olmuş. 200'e yaklaşmış. <clears throat> Müşür olayını da hallettim. 95 derece gibi ufak da bir fan açıyorum. 95'in altında tutuyor sürekli. Rüzgara karşı giderken zaten 90'ı geçmiyor. Arabanın soğutma sistemi güzel. Direksiyonumuz tamam. Dediğim gibi gayet gayet fazla fazla güzel oldu. Sağ aynamız tamam ve büyütme oranı çok güzel, çok net. Yani bundan çok iyi. Çok mesela dandik ona göre. Ama bak mükemmel. Anahtar işimiz zaten tamam. Yedek anahtarların kumandan vesaire burada. Oraya koydum. Artık gerisi sende. Aldığın notlara göre, söylediğim şeylere göre ara ara görüşürüz. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere.